Herkese merhabalar. Gold Gamers'dan ben Oğuz. Bugün ee, şeyde Cyberfoot'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son başarısız iki maç geçirmiştik. Ee, hatırlarsanız. Ve oyuncularımızdan da pek memnun olduğumuz söylenemez. Öncelikle en pahalı oyuncumuzu belirleyelim. Richards. yirmi bir yaşında bir bek. Ee, başka hangi oyuncularımızla yollarımızı ayırabiliriz diye bakıyorum. Şöyle bir yaş sıralamasını açalım. Şöyle en yaşlı oyuncumuz en son aldığımız Edo. Ee, sonrasında Lescott. Lescott ilk on birde kendine yer bulamamış. Ama başka da hani yedek duracak bir şeyimiz de yok. O yüzden aslında ben şey, e, Nasri'yi düşünüyorum. Nasri bir okumamış mesela Agüero gideceği yer Wolfsburg. Okey. Şimdi Nasri çok aa iyiymiş lan fiyatı Nasri. Tamam, sat. Sat. Ee, yirmi yedi milyon eurodan elimizden çıkarmayı deneyeceğiz ve Hamburg yirmi yedi milyon küsur liraya aldı. Ee, bize kalan para da bu. Şimdi ee, takımıma bir bakayım. Şimdi orta sahada e, sıkıntımız var gibi gözüküyor. Yani altmışın üstünde bir oyuncumuz yok. E, defans Kompany yine biraz şey gözüküyor. E, kanatlar gayet iyi. Forvet de fena sayılmaz. Orta saha ve şey alabilirim. Yani şimdi bir tane orta saha alırım. E, bir daha para bulunca da göbek defans alırım. Orta saha e, sadece bu yerdeki yıldız oyuncuları <coughs> seçeceğim. Şimdi Arsenal'den Wilshere var. Tabii ki fiyatı da en düşükten başlatalım. Ee, e, şimdi Atletico Madrid'den var. E, altmışın üstünde mümkünse istiyorum derken fiyat da bayağı bir yükseldi. Şöyle yapacağım. altmış bir. İsmodes var. Ee, bizim kriterlerimiz, kriter, kriter ne lan? Kriterlerimize uygun bir futbolcu.
Başka bu tür e, e, şey bulabilir miyiz? Bilmiyorum. Evet, Izmodes olabilir. Izmodes'e bir teklif yapalım. on beş milyon euroluk bir teklif. Bu videoda şu an elektrikler yok. Fark edebildiyseniz. Ee, hemen kısa bir video çek video olmasını e, planlıyorum. Hemen maçı yapalım ve bitireyim videoyu. Ee, bu bunu alacağız da. elli beş elli beş hangisi daha yorgun? Evet, maçı başlat diyelim. Bakalım. Nerede şimdi bizim maç? Heh. bir bir, üç bir, üç iki. Evet, üç iki şu an öndeyiz. Fakat o da sonra yetişmek üzere bence. Maça devam et diyelim bakalım. B Z K dört iki yaptı maçı. Evet, dört üçlük bir skorla ayrıldık. Ee, o ender galibiyetlerden birini yaşadık herhalde. Her neyse. Oh, Agüero birden gitti lan. Yoksa ben teklif yapacaktım. Zaten bizim oyuncumuza nereye teklif yaparım tekrar da. İki okunmamış mesajımız var. Agüero işte nasıl şey eski futbolcumuz. Arsenal'ın Nas'ı da Hamburg'a transfer oldu. Ee, bu kadar arkadaşlar. Au. Neyse. Ee, bu video dediğim gibi kısa bir video olacak. Bu videodan da bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay diyorum.